Merhaba sevgili yarışseverler. sekiz Temmuz Kocaeli programıyla karşınızdayım. Kocaeli programı gerçekten çok zorlu, e, yüksek ikramiye vermeye aday bir program. Umarım analizlerimizi iyi, e, iyi dinleyip biraz da katkı yapıp tasarruf kullanacağınız bankolarla da yüksek bir ikramiye kazanma şansınız yüksek. Bunu baştan söyleyeyim. Ankara programı biraz daha kolay. E, onu her yerde bulabilirsiniz. Ben bu yüzden biraz e, zorlu bir program seçtim. Bakalım e, sizlere faydalı olabilecek miyiz? Onun dışında bugün Elazığ programını e, kolay bulduk. Hayırlı uğurlu olsun. Birkaç gündür yine böyle bankolarımızdan veya e, cazip atlarımızdan, atlarımızın ikinci olmasından sebebi e, sebep sonuç alamıyorduk ama at yarışı böyle bir şey. İşte bugün Elazığ'da engerek dedik size, son ayakta çıktığı gibi bitirebilir dedik. Onun dışında da üç tane banko verdik. Onlar da kazandı. Ama e, son anda geçildi engerek. Yarışın plase atlarından biri kazandı. İşte at yarışında önemli olan e, geliri olan cazip atlarla kurgu yapmak sevgili dostlar. Yoksa e, bir gün önce de sizlere YouTube'da da verdiğim e, altılı Ganyan'da da üç tane bankomuz geldi ama son ayakta e, dokuz numaralı safkanı ben biraz e, çizginin dışında, aslında sıralamada vardı ama çatı yaparken biraz plase, biraz favori, biraz da bombalardan serpiştiriyoruz. Yani her atı da önerme şansımız yok. Düşünün ki orada da e, kafa burun bitmiş bir yarıştan bahsediyoruz ve o at kazanınca altılı ganyan altı yüz lira verdi. Biraz sonra tek tek üzerinden geçeceğiz. Ee, bakalım neler olmuş, düşüncelerimiz saha içinde geliş e, cereyan etmiş mi? Bizlerin de yanıldığı ayaklar olabilir, koşular olabilir. Her şey bizim elimizde değil. Yüzlerce strateji yarışıyor sevgili dostlar yarışlarda. Bunu sakın unutmayın. E, seyisleri var, antrenörleri var, at sahipleri var. Bu işten e, sistematik olarak nemalanan on, yani onlarca, yüzlerce e, e, oluşum var, argüman var. Bu sebeple gerçekten at yarışından e, sonuç elde etmek oldukça güçtür. E, yani bir nevi düşünceler yarışıyor, zihinler yarışıyor. Matematik doneleri, e, sosyal donelerin dışında onlarca ayrıntı var dikkate almamız gereken bir yarışta atın gözlüğü, derecesi, e, padoğu, e, gidişatı vesaire vesaire hepsini hepsini bir arada bir e, sentez şeklinde e, kafa yorup e, ortaya en tutarlı sonucu çıkarmak e, bizim vazifemiz, bizim işimiz. E, elimizden geldiğince de bunları e, hakkıyla, layıkıyla e, yapmaya çalışıyoruz ve çok şükür ki e, istikrarımız var. Üyelerimiz çok memnun. E, Yani en azından iyi niyetimiz belli. Önerdiğimiz e, atların birinci olamasa bile mutlaka e, tutarlı olması, ikinci olması, üçüncü olması bunlar da önemlidir sevgili dostlar. Analizimiz bir kere analizlerimizde kesinlikle yüzde doksan dokuz oranında kusur yok. Bunu sizler de biliyorsunuz ama kurgu işte kurgu olayı başka bir şey. Çok nadiren bazı atları gözden e, atlayabiliyoruz, gözden kaçırabiliyoruz. Biraz sonra e, onları da sizlere söyleyeceğim. Elazığ altılımız beş yüz yetmiş sekiz lira vermiş. E, bulan arkadaşlarımıza tebrik ediyorum. E, hayırlı uğurlu olsun. Biraz da olsun moral oldu. Bugün fazla da uzatmayacağım. E, işten de biraz geç geldik. Sizlere hemen yorumları vereceğim ama hemen hızlı hızlı e, yarınki, e, e, dün özür dilerim, dün ve bugünkü sonuçlar üzerinden sizlere e, yarış sonu analizlerini, e, düşüncelerimi paylaşacağım. Evet. Peki hemen bakalım. Sorularınız da var. Özellikle dün sayfadan geçelim. Kocaeli'nde size verdiğim oyunda ne olmuş ona bir bakalım. İşte altılı Ganyan'ın ilk ayağında yedili plase e, ayağında da önerdiğimiz Betwolf kazandı. Kamus'u sizlere banko önerdik. Obsidian'i sizlere banko olarak önerdik. Üçüncü ayaktaki Taylar'ın yarışında piste ilk kez çıkıyor, çıkan safkanlar olduğunu söyledik ve zor bir yarış olduğunu söyledik. Mavi Kılıç El Nino e, bu koşuda iki numaralı safkan kazandı. E, neden? Kadir Tokaçoğlu'nun bindiği e, El Nino e, Mavi Kılıç'ın e, üstüne üstüne çok e, yüksek tempolara e, gidip yüksek tempolarda kaçınca sonlarda da dama dediler. Bu kesinlikle bir strateji hatası oldu. El Nino hem kendine kaybettirdi hem de Mavi Kılıç'a kaybettirdi ama kazanan at da boş at değildi. E, sonrasında yine beşinci ayakta Babacandır'ı sizlere banko olarak önerdik. Son ayakta da işte dokuz numaralı safkanı biraz ben geriye attım. Çünkü çok zor bir yarış olduğunu söyledim ama işte Eğilce, Aspürce foto bitmiş bir koşu. Ee, belki de biraz hata yaptık. Neden? İşte bu tip yarışlarda e, çok öne çıkan banko adaylarının olduğu yerde patlayabilecek koşularda, e, şansların eşit olduğu koşularda <clears throat> cazip safkanlara daha çok şans verilmelidir. İşte ama benim tay Arzu Gelin, bunlar da boş atlar değildi. Üstelik on iki numaralı safkanı çatıya aldım ben. Ee, ve onun da kırk beş lira ganyanı vardı. Çok iyi koştu. E, altılı ganyanımız bizim son ayaktan kısınca e, beşte kaldı ama e, galiptir bu yolda mağlup derler. Ama değerlendiren arkadaşlarımız oldu.
Evet, ondan sonrasında bakalım hemen Ankara'da neler olmuş. Ankara sonuçlarını şuradan verelim size. Altılı Ganyan'ın birinci altılıyı yorumlamayacağım. Sizlere Power of Rhythm, Baronial ve Jop'u üç at olarak verdim. İki tanesi bir ve iki bitirdi ve Power Rhythm çok cazipti. Neredeyse koşuyu bitiriyordu. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında yarışın plase atlarından biri kazandı. Ben My Skyscraper'ın bir ihtimal bitirebileceğini ama yarışın e, zorlu geçeceğini söyledik. Zor yarıştı. bin iki yüz mesafeli koşuda işte bir hata yaptık. Kaçer kızı gibi bir safkanı gözden kaçırdık ama Berfin kızı geleydi. O da çok cazip bir safkandı. beş altı at içerisinde maalesef bu safkanı öneremedik. Kızıl Ejder Caymaz'ın oğlu, işte bu koşuda sizlere hem üçlü bahis kazandırdık hem de kombine ikili bahis kazandırdık. Ben bu koşuda favorilerin kaçak stilli olması, Prometheus, Özaydın, Doru Kanat bu sebeple yarışın bekleyecek safkanlara dönük olduğunu sizlere söyledim. İşte Caymaz'ın oğlu Kızıl Ejder Pekalp'i sizlere ilk üç at olarak önerdik ve bir iki üç bitti. Ee, ama maalesef kurgu bankomuz Diavasi kaybetti. Diavasi biraz yarışı gerilerde takip etti. Bu koşuda bir arkadaşımız yorum yapmış. Sait Bey'in önü kapatıldı diye. Sait Bey, hatırlarsınız ben iki program önce size YouTube'da ikilisiyle birlikte çok cazip bir konumdayken e, yanılmıyorsam e, yüz lira civarında bir ikilisiyle birlikte önermiştim. E, o gün de arkasına kim girmişti? Burada Çakmak da yanılmıyorsam Çakmak'la. Ama bugün için gidişat lehine değildi sevgili dostlar. İşte Şef Nuri'nin e, gidişata baktığımızda Ağamsı'nın, e, Yeltay Bey gibi kaçak safkanların olduğu yarışta Sait Bey'e biz şans vermedik ve e, Diavasi dedik. Sonrasında Diyarbakır ve Ünalan dedik. Başka da at önermedik ve e, şanslı safkanlardı bu gidişatta. Diavasi biraz da e, içeriye yatmasından dolayı yarışı kaybetti. Son ayakta da yarışın e, plas atlarından biri kazandı. Ciddi bir ikramiye verdi bana göre on altı bin lira. Güzel bir ikramiye verdi. Evet, bugüne bakalım. Bugün neler olmuş? E, bugün İstanbul'da bankomuz maalesef e, fotoda kaybetti. Hemen bakalım. Yedili plas ayağında bir iki zaten sizlere ikiliyle, ikilisiyle birlikte önerdik. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında plas atlardan biri geldi. Zor bir yarıştı. E, Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında zaten Akibet ve Necdet'i ayırdık. bir iki bitti. Üçüncü ayakta sizlere cazip bir banko önerdim. Kızıl Aslan gerçekten çok cazip bir konumdaydı. Ama e, yarışın dördüncü sırada, beşinci sırada önerdiğimiz beş numaralı safkan kazandı. Eğer Kızıl Aslan kazanmış olsaydı birçok arkadaşımız güzel oyunlar bulacaktı. Beşinci, dördüncü ayakta e, öncelikle Güvendik ve Tagor dedik. Foto biten bir yarış ama sağ solu belli olmaz. Kaysbetlerin olduğu koşuya tahmin yapmak, tahmin tutturmak gerçekten zor ve bu yüzden çok at önerdik.
<clears throat> İşte Sakal Aydın'ı kurgu bankosu olarak seçtik. O da fotoda kaybetti. Rakiplerinden biri olan altı numaralı Safkan kazandı. E, son ayakta da ekürleri zaten geniş kurgumuzda önerdik. Ama e, kurgu bankomuzdan maalesef e, fotoda kaybetmesinden dolayı e, kaybettik. Ama Elazığ'da, Elazığ'da gerçekten çok cazip bir e, program vardı. Bankolarımız kazandı ama biraz daha cazip atlar yakalasaydık güzel bir ikramiye kazanabilirdik. E, Altılı Ganyan'ın ilk ayağında zor bir yarış olduğunu söyledik. iki numaralı Safkan e, yarışı kazandı. Fast Line'ı e, sizlere alternatif bank olarak önerdik. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında yine e, Barikat gibi güçlü bir safkanın anneden kardeş olan Lassa'nın e, kazanabileceğini söyledik. Rakipler oldu. Çolpan Hatun da rakipler arasında vardı. O da ikinci oldu. Dördüncü ayakta Gündüz Kuralı e, kurgu bankosu olarak sizlere önerdik. Yine Hibiscus bir adım önde olsa da mesafenin biraz kısalmasından dolayı ben yanına Serhoş Baba, Hakkı Dayı, Blatan Blat ve Kumlu, Kumlubeli yazalım dedim. Son ayakta da işte sizlere Engerek yüzde dört oynanmış bir safkan çıktığı gibi bitirebileceğini söyledik. Ama sonlarda dama dedi. Altılı ganyanımız tutmuş olsa da e, cazip safkanlar e, yakalayamadık. E, maalesef bu işler böyle sevgili dostlar. Bakalım başka daha değerlendirmediğimiz yarış var mı? Elazığ'ı değerlendirdik. İstanbul, Ankara ve Kocaeli'nde değerlendirdik ve hemen hızlı hızlı geçiyorum sizlere e, Kocaeli programına. Bence beşli ganyan veya yedili plasede de oynayabilirsiniz. Bu program gerçekten zor. Yedili plase ayağında üç oğul diyeceğim. Güçlü bir pedigrisi var. Bu safkan son Bursa kumunda bin üç yüz mesafede bir otuzluk derece yaptı. E, bugün için e, Şanlıurfa'dan gelecek hızlıysan yakaladan eğer e, pres yemezse çıktığı gibi e, fotolayabilir. Ben e, ilk rakibi olarak Asi Muhafız diyeceğim. Bu safkan son grup e, çim koşusunda grup yarışında start aldı ama ondan önceki kum yarışları oldukça e, etkili. Ben üç oğlun rakibi iki ve üç diyorum. Geçiyorum altılı Ganyan'ın e, ilk ayağına on iki safkanın katıldığı maiden bir koşu. üç tane safkanı sizlere e, çok öne çıkaracağım. Bu koşuda King Leonidas ve bakalım King Leonidas ve Şapsı, on numaralı Şapsı, iki tane kaçak safkanımız var. Yarış bu iki safkanın e, ön, ön tarafa düşmesiyle hızlanacak. Ben İzmir'deki son yarışında ön tarafa yakın bitiren La Guardia gibi bir kalitenin tam kardeşi Açık Ara'yı, yine İzmir yarışlarını bu grup için yeterli gördüğüm altı numaralı Dark Boom ve Urfa'da bize saç baş yolduran dokuz numaralı Kral Midas'ı üç at olarak <clears throat> öncelikle sizlere öneriyorum ama koşu gerçekten zorlu. Ben risk, risk almayacağım diyenler iki dört on on bir sekiz yedi sıralamasını e, takip etmelidir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde de handikap bir koşu.
Koşuda o bir reis aradan sonra yarış gördü ve bu aralar kıpırdayan e, Ünal amca ikilisini ayırıyorum. Ağır kilolarına rağmen e, mutlak suretle en başta yazılmalı. Koşuda hızlı gidecek. Arda Bey önde. Güçlü Kan, e, Karavaş, Oğlum Volkan, e, Cahit Ağa şeklinde oldukça hızlı gidecek bir koşu. O bir Veys ve Ünal amcadan sonra uygun kilolarıyla dört, yedi, on iki, on bir, on ve beş koşu handikap sevgili dostlar. Gerçekten zorlu bir koşu. iki üçten sonra dediğim gibi dört, yedi, on iki, on bir, on ve beş. Geçiyorum altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına, bin beş yüz mesafeli zor bir koşu. Yine farklı illerden gelen safkanlar var. İşte Adana'dan gelen var, İzmir'den gelen var, İstanbul'dan gelen var. E, sezon başı olması sebebiyle de oldukça zor bir koşu. Koşuda da kaçak safkanlar var. Bilal Bey muhtemelen öne düşecek. Dökerboz İzmir'den tanıyoruz. Bu pistte de kazandı. Arkasına yatacaktır. Yine e, inatçı seri kısrak Just Diamond ve e, Adana yarışlarında yine önlerde giden John Wick. Bu dört safkan yarışı hızlandıracaklar. Ben bu koşuda üç tane safkanı öne alacağım. Bunlar altı numaralı Chairman. Özellikle bu safkana dikkat edin. Bu safkan e, bu pistte çok farklı koşuyor. E, yanılmıyorsam e, Bursa'ya gitti bu aralar. Bursa'da başarılı olamadı. Biraz bilgisayarımız dondu. E, sonrasında Kumru yine bu pistte bir yirmi yedileri bin dört yüzde yirmi yedileri kolayca yapabilen bir safkan ve e, kumda grup bir galibi Ayrton'un kardeşi yedi numaralı King of İstanbul. Ben bu üç safkanı ayıramadım. Öncelikle gidişat bazlı altı, beş, yedi, e, sonrasında kaçaklardan John Wick'i de dileyen ekleyebilir veya başka at tut-, tutuyorsanız da yazabilirsiniz ama her zaman gidişat bazlı e, öneri yaptığımızı unutmayın sevgili dostlar. Yani bu koşudan Just Diamond'ı ve John Wick'i çıkarın. Bu yarış Bilal Bey ve Dökerboz e, arasında paylaşılır. bir ve iki giderler gibi geliyor ama dört tane kaçak olunca birbirlerinin tempolarını e, bozacakları aşikar. Evet, geçiyoruz altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Bu koşuda da iki tane kısrak çok öne çıkıyor. Rakiplerinden farklı. iki numaralı Prenses D ve beş numaralı Queen of Proti. Gidişata baktığımızda Glabella, Heads Above ve Pixie, bunlar yarışı hızlandıracak kaçak safkanlar. Dolayısıyla bu hızlı gidişatta biraz mesafe azıcık ters olsa da bu iki safkanın le-, e, gidişat çok lehine. E, her türlü performansta da rakiplerinden çok öndeler. Ben program zorlu olmasına binaen e, daha önce ciddi erkek rakiplerine bile geçmiş Prenses D'ye kalemi kırıyorum sevgili dostlar ama bu koşu patlarsa tam patlar, benden de söylemesi. Atıyorum maidenlarda analizler ışığında tasarruf kullanıp bu aya fazla da at yazıp değişik bir kurguda yapabilirsiniz. Ben e, öneri yapıyorum, bunu unutmayınız ama e, rasyonel bir şekilde baktığımızda Prenses D'yi sizlere e, Kurgu bankosu olarak öneriyorum. Sonrasında dediğim gibi Queen of Protein ilk rakibi, e, sonrası gerçekten çözülür. bir, üç, dokuz, on hatta sekiz ve altı gelmeyecek at olmaz bu iki safkanın dışına çıkarsa. Evet, altılı Ganyan'ın beşinci ayında da üç safkan arasında kaldım. O yüzden de e, banko veremeyeceğim sizde burada ama üç tane safkan arasında e, mutlaka bu üç safkandan birinin kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Tabii ki maiden yarış, her şey olabilir. Bunlardan birincisi D'Artagnan. Bu safkan e, İzmir'de çok iyi yarışlar yaptı. Muhtemelen bugün aradan sonra yarış da gördü. E, bugün numaraya çıkıp bitirebilir. E, sonrasında aradan sonraki yarışını çok beğendiğim e, iki yarış koşan anne attı. Oldukça güçlü olan on numaralı Speed Time, bu safkana dikkat sevgili dostlar. Son yarışındaki altıncılığı gerçekten e, altı ay aradan sonra koştu ve ciddi rakipler arkasında <clears throat> ön tarafa çok yakın bitirdi. Güçlü bir kanattı var. Evet, bu sebeple ilk şa-, ikinci e, şanssız safkandır ve dokuz numaralı Speed Speed Time diyeceğim. Bu safkanda e, özür dilerim Mehmet e, Mert Ali Bey diyeceğim. Bu safkanın da Adana ve Ankara yarışlarını beğeniyorum. Mehmet Salih Çelik de e, bu safkanı tercihlemiş. dört bir adım önde on dokuz. Bu üç safkan rakiplerinden çok önde. E, koşuda e, beşli bahis de var. Farklı at yazacağım diyenler iki, üç, bir, sekiz ve on bir. Evet, geçiyorum altılı Ganyan'ın son ayağına sevgili dostlar. E, yine on altı atlı, yine zor bir koşu var. Grubun kalibreli safkanları handikap puanına baktığımızda da anlaşılabiliyor. Çağlayan Şelale ama arası var. Eski formunda değil. Yine de gelmez denmez. Yine Hasiba Kız bu safkanda beş altı aydır koşmuyor. elli dört handikap puanıyla. E, onun dışında bakalım handikap puanı olarak yüksek kim var? Fırtınalı Deniz var. Fakat Fırtınalı Deniz içinde gidişat lehine değil. E, neden değil? Akanpınar, Elitcan, Orman Esintisi gibi kaçak safkanlar var. Bu, bu sebeple bu koşu tam bir kaos havasına dönüşmüş durumda. Yani e, grubun iyileri hazır değil, nefessizler, formda değiller. E, handikapları var. Bu sebeple yarışta çok hızlı gideceği için ben cazip sprinter safkanları öne çıkaracağım. Kim bunlar? dokuz numaralı Mabeyn, on iki numaralı e, Beril Naz ve İstanbul'daki son yarışını beğendiğim e, yine anne hattından Aşemez gibi grup galibi, e, her pistte başarılı olmuş, kumda, sentetikte, çimde güçlü bir safkanla kardeş olan on beş numaralı Ceylanan diyeceğim. dokuz, on iki, on beş benim bu gidişatta biraz önceki bahsettiğim handikap, e, handikaplar eşliğinde en şanslı gördüğüm safkanlar ama dileyen de Çağlayan Şelale'yi, Hasiba Kız'ı, e, demin bahsettiğim kalibreli safkanları da yazabilir. dokuz, on iki, on beşten sonra kimi yazarız? Bahis oyunları da var. altı, bir, on bir, sekiz, dört, yedi ve iki. Ben şu şekilde de sizlere e, çatının şablonunu e, vereyim. Burada belirtmemişim ama iki numaralı Prenses D'yi ben ayırdım e, kurgu bankosu olarak. Dediğim gibi sevgili dostlar, gerçekten e, zorlu bir program. Şans yanımızda olsun. Ankara'yı biraz kolay gördüğüm için, e, biraz da tam e, bitiremediğim, e, iki ayağa kaldığı için yetiştiremediğim için e, sizlere vermedim. Umarım e, faydalı olur. Dediğim gibi program zorlu. Bu oyunlarda, bu tip oyunlarda, e, böyle cazip safkanlarda, analizler ışığında cazip safkanlarla beş liralık on liralık kurgular deneyebilirsiniz. İşte Maiden'larda sizlere atlardan bahsettim. E, hepsi de cazipti. Son ayaktaki safkanlar da çok cazipti. İlk ayak öyle. Bu tip koşularda dediğim gibi arkadaşlar iki tane cazip e, Prenses D'ye güvenip e, oyun yaparsınız. O başka bir şey ama e, inanın benim içime hiçbiri sinmiyor. Her atın yıkılabileceğini, her atın birçok rakibi olduğunu e, çalışmalarım ışığında gördüm ve sizlere de bu duyguyu aksettirdim. Dediğim gibi cazip kurgular beş liraya on liraya yapıp e, iki yüz, üç yüz, beş yüz, e, bin lira kazanma şansınız bile olabilir. Bana öyle geldi. Umarım yanılmam ama yarış startlar, koşular başlar. Her koşuda da A G F plase gelir. Yanılmış oluruz. Birçok safkan fotoya girer. Bu iş böyledir arkadaşlar. Peki iki gün sonra görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.